Bir ormanda ayvalar mı? Ayvaların yerlere döküldüğü bir orman mı? Bir peyzaj mı? Bir natürmort mu? Şeker Ahmet Paşa 1904 tarihli bu sıra dışı kurgusunda bu sorunun yanıtını izleyenlere bırakmış. Kategorize edilmeye ayak direyen bu kompozisyon, olgunluk çağındaki ressamın orman olgusu üstüne yoğun olarak çalıştığı bir döneme denk geliyor. Sahneyi oluşturan ormandan dolayı bu tablo kimi yerlerde ayvalı peyzaj olarak anılmış olsa da meyvelerin yerleştirilme şekli resimdeki natürmort karakterini öne çıkarıyor. Tablo gözü hemen merkezine çağırıyor. Biz de bu davete kulak vererek merkezden başlayalım. Meyvelere ve yaprakların sarıya dönmeye yakın rengine bakılırsa mevsim sonbahar. Ayva ve nar başka olasılığa zaten yer bırakmıyor. Resme bakarken serin bir güz esintisi ve ormana özgü bir nem adeta iliklerine işliyor insanın. Merkezdeki heybetli çınar bir ağaç değil de bu tablonun şövalyesi gibi konumlandırılmış. Onu kısmen görsek de alt dallarını sahneyi kucaklamak istercesine aşağı sarkıtmış. Görüş alanımıza giren birkaç yaprağı olmasa ne ağacı olduğunu bile anlamayacağız. Meyvelerin bir kısmı gövdesinin dibine toplanmış. Bir ayva hevengi ise çivi görevi gören kırık dalına asılmış. Ağacın tepesini hayal etmekse bize kalmış. Resmin bütün ögeleri ayvaları ön plana çıkarmak için güç birliği ediyor. Biri hariç. Ayvalarla başrolü paylaşan bir başat unsur daha var. Işık. Çınarın birkaç yaprağına şöylece değip geçmiş. Ayvaların üstünde gölgelerle dans etmiş. Narların davetkar kırmızısına can vermiş ve ağaç gövdesinin rastgele bir yerine bütün gücüyle vurup gitmiş. Tuvalin geri kalanını ise nefti bir karanlıkla baş başa bırakmış. Kaynağı belirsiz bir ışık bu. Bulutların, yaprakların arasından kıvrıla kıvrıla kendine yol bulmuş bir hüzme.
Sahne ışıklarının odağındaki ayvalar ve narlar bütün ayrıntılarıyla ince ince çalışılmış. Ayvaların parlak yüzeylerindeki belli belirsiz yumruları ve çatlamaya hazır narların dolgunluğunu adeta elimizle dokunmuş gibi hissediyoruz. Her iki meyve de kendi yapraklarıyla çevrelenmiş. Peki bu sahnenin perde arkasında nasıl bir manzara var? Tüm ilgiyi sergilediği meyvelere toplamak isteyen heybetli çınardan biraz sıyrılıp arka plana göz atalım. Sol arkada bir çınar ağacı daha olduğunu fark etmiş miydiniz? Olasılıkla daha da büyük olan bu ağaç dev gövdesiyle sessiz sedasız öndekinin sarkan yapraklarına fon oluşturuyor. Onun da tepesini tamamlamak için hayal gücümüz devreye girmeli. Arkadaki de çınar diye bunun bir çınar ormanı olduğu sanılmasın. Gölgeli ormanın derinlikleri sık ve iri yapraklı farklı ağaçlarla dolu. Peki neden onlardan biri değil de çınar ana rolü kapmış dersiniz? Bu sorunun yanıtını da Şeker Ahmet Paşa bize altın tepside sunmuyor. Ancak çınarların uzun ömrün ve heybetin simgesi olduğunu biliyoruz. Böylesine sağlam bir imgenin seçilmesi duyarlılığıyla bilinen sanatçıya dair de bir şeyler anlatıyor olabilir. Belki de ona göre dallarından koparılmakla meyvelerin yaşam belirtileri sona ermemiştir. Ormandaki gizemin yalın ve sessiz parçalarıdır onlar. Şeker Ahmet Paşa'nın natürmortlarında doğaya içten bir saygıyla, onun da ötesinde şefkatle yaklaştığını söylemek yanlış olmaz. Nitekim karakterinin en belirleyici özelliği olan sevgi dolu kalbi ve tatlı dili ona atfedilen şeker lakabının da kaynağıdır. Şeker Ahmet Paşa'nın özgün resim dilini başarıyla yansıtan Ayvalı Natürmort, 129'a 89 santimetre ebatlarında tuval üstüne yağlı boya tekniğiyle yapılmıştır. İş Bankası koleksiyonunda yer alan eser, Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde görülebilir.